Merhaba arkadaşlar, Not So Berry Pink Jenerasyonu bölüm 1'inden herkese merhaba tekrar tekrar. Biliyorsunuz ki pembe jenerasyona geçtik artık, nihayet geçtik. Ve şöyle hemen size kızımı göstereyim. Bir önceki bölümde birlikte yapmıştık, yani birlikte yapmıştık derken hani videosunu izlemiştik. Şimdi onu da böyle güzel bir eve taşıdım. Bu evi ben internetten, yani şeyden, galeriden buldum. Çok fazla böyle pembeye boğulmamış, çok hoşuma gitti. Daha çok beyaz mobilyalar var. Ve pembe işte aksesuarlarla dış mimarisinde pembeyi kullanmışlar gördüğünüz gibi. Aslında hava aydınlık olsaydı daha güzel görebilirdik. Fakat akşam saatlerinde eve taşındık. Böyle güzel geniş bir mutfak, böyle yemek odası grubu. Perdelerimiz yine pembe. Bu tarafta işte tuvaleti, şurada biraz işte sanat odası gibi hem müziğini dinleyebilir, kitabını okuyabilir, resmini yapabilir gibi yapmışlar. Burada da bir oturma odası mevcut. Böyle güzel kocaman büyük camlarla aydınlatılmış geniş bir holümüz var. Böyle son çıkışları rötuşlarını yapabileceği bir ayna koymuşlar. Böyle eski püskü bir ahşaptan da dolap koyulmuş. Güzel. Şuraya da bakın ne kadar güzel yıldızlar koymuşlar. 5 yıldızlı gibi. Hemen üst kata çıkıyorum. Böyle merdivenimiz yukarıya çıkıyor. Hemen şurada balkona açılan bir oda var gibi. Yine işte kitaplık koymuşlar. Kitap okuyabilir. Üstünü başını değiştirebilir. Böyle iki tane çocuğumuz olursa diye bir dakikanızı alayım. Telefonum çalıyor. Donduruyorum şurada. Evet, nerede kalmıştık? Tabii siz şimdi hiçbir şey hissetmediniz. Yaklaşık yarım saattir telefondaydım ben. Nerede kaldığımı da tam olarak hatırlamıyorum ama şöyle söyleyeyim, yani şimdiden yoruldum. Hani çok konuşmaktan yoruldum telefonda. Şimdi burada iki tane çocuk odamız varmış. Bir tanesi hepten böyle dandik, yani çok ufak tefek gözüküyor. Sanki böyle misafir odası gibi bir şey yok. En azından burada kişiselleştirebileceğimiz şeyler var. Bakın böyle bir çocuk gitarı var, çocuk tableti var. İşte oyun bilgisayarısı falanı vesairesi. Burada bakın kız çocuğu tarzında hazırlanmış sanki ojeler, kalem kutuları, kalemlikler. Şöyle yatağın kenarına bir de çanta iliştireymiş, iyiymiş. Bu evi çok beğendim ben. Çünkü böyle güzel böyle giyinme odası tarzı ayırmışlar. Ebeveyn odası da keza öyle, bakın girdiğimizde yine böyle hani bir çalışma masasıyla karşılaşıyoruz şeyin içerisinde. Ve ebeveyn banyosu da var aynı zamanda ve yine soyunma odasını görüyoruz. Böyle güzel aydınlatmalı böyle bir şey koymuşlar. Fakat şimdi banyo koydukları bu aynadan şuraya da koysaymışlar, hani sırtına yaslasaymışlar güzel olurmuş. Açıkçası ev güzel.
Evi güzel. Yapan kimse çok güzel yapmış. İnanın evi şey yaparken, download ederken kim yapmış bakmadım. Şöyle şık bir bahçesi de var. Neyse çok fazla uzatmayayım. Şimdi biz kızımıza şeyi seçtik. İşte bu şeyi diyordu. Yazar şeyini diyordu. Bu neydi? Ay beynim durdu resmen. Gerçekten bir telefon sohbeti beni bu kadar mı yorar? İşte şey aspiration, hayat amacı, hayat amacı diyeyim ben size. Şimdi bize Pink jenerasyonundaki şey neymiş bakalım bu hani şeylerden, forumlardan okuyorum ya, yoksul büyümüşüz. Tıpkı anne babamızın yaptığı gibi iş hayatında çalışarak sadece maaşa talim ediyormuşuz. Aşk romanları yazmayı seviyormuşuz. Hayallerimizin peşinden gitmek için de düzenli işimizi bırakmaktan da korkuyormuşuz. Çok da pratikmişiz ama ne kadar pratik olsak da yazar olma şansımızın çok zayıf olduğunu biliyormuşuz. Bu yüzden 9'dan 5'e kadar çalışmaya devam ediyormuşuz. Bir yetişkin olarak nihayet hayallerimizin peşinden gitmeye karar verecekmişiz. Yetişkin olduğumuzda şimdi, çünkü biz genç yetişkiniz. Umutsuz bir romantiyiz ve cilveli olmayan doğal aşkı bulmak neredeyse imkansızmış. Yani bu evet şimdi ben de çok umutsuz bir romantik aşığım bu aralar. Yani kalbime birisi bir hançer sapladı. Böyle o hançeri çeviriyor, çeviriyor, deşiyor ve kazıyor diyebilirim. Yani kanatıyor diyebilirim. Sonra bizim niteliklerimiz neymiş biliyor musunuz? Evet, biz bunları verdik. Neat dedik, temiz dedik. Ondan sonra cilvesiz ve yaratıcı özelliğini kattık. Yani ben şimdi bunları şeylerdeki Sims'teki dilleriyle söyleyeyim. Creative, unflirty ve neat. Neat yani titiz. Az önce de işte şimdi ben size oyun arka planda bir form sitesinden okuyorum. Hayat amacımızı gösterdim. Best selling author yazıyordu. Yani en çok satan yazar. Kariyer olarak da business'ı alacakmışız. İş olarak yani iş kadını olacağız. İş insanı diyelim. Çünkü erkek ve kadın ayrımı kalktı ya hani hayatın şartlarını bir sanıyorlar. Neyse, bu polemiğe girmeyeyim ben en iyisi. Şimdi kurallarımızda ise Complete Card Post Collection diyor. Kartpostal koleksiyonunu eksiksiz olarak tamamlamamız gerekiyor. İşte Master Writing and Wellness Skill diyor. Yani yazma ve sağlıklı yaşam becerilerimizi yine tavan yaptıracağız. Neyse ki bu sefer iki tane şey yapacağız. Hatırlarsanız bir önceki turuncu nesilde 4 tane şey yapıyorduk. Pişirme becerisi yapıyorduk. Karizma becerimizi arttırıyorduk. Ondan sonra Hayat şey yani iş kariyerimizin istediği şeyler vardı. Ne vardı bu? El becerisini geliştirmemiz gerekiyordu. Bir şey daha yapıyorduk ama tam olarak hatırlamıyorum. Cooking değildi. Neydi o ya? Baking vardı. Onu da yapıyorduk. Yapıyorduk da yapıyorduk yani. Neyse ki bu sefer iki şeye adapte olacağız. Yazma ve sağlık. Ondan sonra şimdi burada diyor ki ben bunu anlamadım. Have a well maintained garden diyor. Maintained garden diyor. Yani biz nasıl sağlıklı bir bahçeye sahip olacağız ki, bakımlı bir bahçeye? Ben bahçeyle nasıl ilgileneceğim? Nasıl zaman ayıracağız? Yazar mı olacağız? Bahçıvan mı olacağız? Yoksa business kariyerimize mi adapte olacağız? Bilmiyorum. Ondan sonra da diyor ki bir yetişkin olarak hayallerinin peşinden gitmek için günlük işini bırak. Yani yetişkin olana kadar çalışacağız. Yetişkin olduktan sonra bu şeyi bırakıyoruz. Quit the job diyoruz. Günlük işimizden çıkıyoruz. Herhalde bu bahçeyle ilgilenip yazarlık yapıyoruz. Yani tamamen evimize kapanıyoruz. Hiç bakıyorum da bu kurallar arasında işte evlen, bir çocuk sahibi ol vesaire vesaire yok. Sanırım çok kısa bir şey olacak bizim için. Jenerasyon olacak. Olsun. Kısa olsun, az olsun, öz olsun, bizim olsun diyorum. Şimdi bakın hemen startı veriyorum. Çünkü durumumuz nedir? Gecenin biriymiş ama çok sağlıklı görünüyoruz. Şu an yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hayat amacıma yönelmek istiyorum. Bir saat inspire bir şekilde yaz diyor. Inspire olmak için şuradan yapıyorduk galiba. Really, bakayım Simi deyince flirty, inspiration. Tamam, brisk deyince de energize. Sanırım şununla bir duş almak istiyorum. Sonra bizim aşağıda şeyimiz yok hiç. Yazı yazabileceğimiz bir yer. Yukarıya çıkacağız. Orada bir saat yazacağız. Böylelikle bir saat yazarken inspire oluruz umarım. Bir kitabımızı tamamlarız. Sonra bir kitap daha yazarız. Bu arada bu sefer inşallah faturalarımız şişmez. Çok playful gözüküyoruz. Bunu yenebilir miyiz bilmiyorum. Ondan sonra evet kendi odamıza geliyorum. Şuradan hemen writing'i seçiyorum. Nerede? More choice diyorum. Sanırım sadece write, ha, write işte write. Write pratik yapmıyorum. Resmen baya baya kitap yazmaya geçiyorum ama çocuk kitabı yazmam gerekiyormuş. Şey olamadım. Inspire olamadım. Tekrardan bakayım Steamy, Flirty, Brisk, Energized. Başka bir şey seçemiyoruz. Şunu denemem. Ha, bir dakika bakın burada. Evet. Tamam. Senin ne kadarın var? 3 saatin var. Bir de burada bir hızlı bir duş almak istiyorum. Ekstra ekstra bir şeyler yaparsak hızlıca.
Tamam, olmadı. O zaman bakın 2 saate indik. Biz bu eninde sonunda yok olacağı için hemen böyle bir sağ tuşla onu gönderiyorum. Sözde 2 saati bitirdik gibi. Hemen şimdi şuradan write diyorum. Evet, children seçiyorum. Bize bir çocuk kitabı yazacak. İsimler otomatik çıkacak ve ben onları yazacağım. Aynen, tamam, böyle işte. This is a children's book. İşte tiger don't take naps diyor. Kaplanlar asla uyumaz falan diyor. Evet desin. Biz de böylelikle bakayım. 1 saat diyor. Gecenin 3'ü. Saat işte 4 olana kadar bakayım. Bunun hiç yani olsun, güzel, happy'ye döndürecek bu. Decorate'den kazanıyorum. Evi yapan demek ki o kadar güzel yapmış ki bize dekorasyon bile şey veriyor burada. Booster veriyor. Güzel. Bir saat oldu mu? Henüz olmadı. Daha yarım saat kadar bir şey geçti. Şunu koruyalım. Bir saat. Bakayım ne kadar var duşun. 3 saati var. Evet, bakın bir saati doldurmuşuz. O oldu. Kitap yazmak ne kadar uzun sürüyor bilmiyorum. Şu bakayım, onu da %40'ı doldu gibi diyelim. Bir de bir kitapta yazmış olacağız böylelikle. Ve bakın yazarlık şeyinde de hemen yeteneğimiz 2 oldu. Writing level 2 diyor. O da güzel. Hızlı başladık ya. Güzel. Bu bölüm belki de çok hızlı bitebilir. Belki de hiç evlenmeden, çocuk çoluk sahibi olmadan şey yaparız. Bütün görevleri tamamlarız. Amaçları bitiririz pembe jenerasyonun. Ve ben en sonuncu olarak da şey yaparım. Bir bölüm çekerim. Bir düğün ve hemen bir doğum sahnesi. Ve çocuğumuzun böyle artık kız olur erkek olur. Yeşil var sanırım bundan sonra. Yeşil nesli, green jenerasyona nasıl bir cinsiyete devam ederiz. Hemen bir de onun tekrar büyümesini izleriz. Biraz şey istiyorum ya, harekete geçelim istiyorum. Turuncu jenerasyonda sanırım çok yayıldık. Bakalım karnımız acıkıyor. Senin gibi becerilerin var mı? Şu an çok fazla becerimiz yok. Karizma, lojik, komedi var. Writing skill'imiz niye bu biraz geriye düştü? Düştüğünü gördüm sanki, yanlış görmediysem. Biraz daha sıkarsak şu an fine durumdayız. Bakayım bu da birazdan bitecek ve happy durumuna düşeceğiz. Ama bari bir kitap yazdık. Evet, bir kitap yazmış olduk böylelikle. Şimdi kitabımızı bizim şeyimiz nerede? Yok mu? Aa, olmaz olur mu? İşte burada kenarda. Kitabımızı veriyorum ben şimdi. Şöyle işte tamam, bunu verdim. Hemen postaya gönderiyorum. Kitaplar bize gelir kaynağı olsun. Çünkü madem yazar olmak istiyoruz, bol bol yazıp çizeceğiz. Tamam, onu da verdik. Ben biraz süremi yavaşlatayım. Çünkü mutfağa girmem lazım. Karnı çok acıktı. Şuradan dolabı seçiyorum. Have breakfast yapsın ya da serve yapsın. Dolapta dursun breakfast'ı, ne yapabilir? Yumurta ve tost yapsın kendisine. Şöyle yine ben süreyi hızlandırayım.
Sonra tuvalet ihtiyacımızı gideririz. Alt katta banyomuz var mıydı? Vardı tabii. O kadar kullanışlı ki yani iyi ki de kendim yapmadım ve galeriden bir ev download ettim. İlk defa böyle bu kadar çok hızlı bir karar verdim. İyi oldu. Şey yapayım aslında. Ben size hangi evi belki kumsal arıyor, annesi arıyor. Şu an açamayacağım telefonu. Bu süreç beni yavaşlatmasın. Yemeğimi de hemen dolaba atmak istiyorum. Güzel. Oraya gidene kadar burayı kullanmak çok akıllıca. Kızımız zeki. Aslında pek de zeki değilsin sen ya. Sadece belirlediğimiz özellikler var. Neat, creative ve unflirty. Ama tabii bebeklikten gelen şeyleri kazanır. Bakın spa üyelik kartı var. Muser var. Bu da yazarlıktan kazandığı var. Unhappy infant. Aa, bebeklerden mutlu değilmiş. Neyse hemen tuvalet ihtiyacımızı gidermek istiyorum. Tuvalet ihtiyacımızı gidereyim. İş bakayım. Çünkü business kariyerine de atılmamız lazım. Evet bakın kitap şimdiden bize 22 milyon getirmeye başladı. Çok iyi. Şimdi telefondan business kariyerine yöneleceğim. Şöyle find a job diyorum. Çünkü muhakkak kariyerinde bizden istedikleri bir şeyler olacak. Buradan business'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi 9-5. Valla kuralları öyle bir hazırlamışlar ki bir de haftanın 5 günü çalışacakmışım. Tamam. Şimdi bizim 23 saatimiz var. Raporları doldurmam gerekiyor. Hatırladım sanki bunu. Ben aşk mı para mı diye şeyleri vardı ya bunların senaryoları. Oradan şey yapmıştım. Çiftim vardı ya benim. Sonra restoran açtım onlarla. Bir şey çocuk kitabı daha yazayım ben. Sonra bu raporları doldururuz. Kariyerimize yani genç yetişkin olup kariyerimizi terk edeceğimiz için good night, night light. İyi geceler, gece ışıkları demiş. Yani kariyerimizi terk edeceğimiz için kariyerime çok yönelmeyeceğim. Burada okulda yaptığı bir resim var. Amanda Berry'nin ex okul fotoğrafıymış. Bunu böyle koyabiliyor muyum? Muhakkak koyabiliyorumdur. Böyle durabilir işte orada. Bakabiliyor muyum? Bakabiliyorum demek ki. Kitapları atabilirim. Bu kitaplar çünkü artık işimize yaramıyor. Tabletimiz var. Tabletimizi muhafaza edebiliriz. Aslında burada da bir tablet mevcut. Bu arada yazma yeteneğimiz de bakın 3 oldu. Güzel. Uykumuz geldi. Aslında bu saatte uykumuzun gelmesi de çok saçma. Burada işle ilgili first promosyon al diyor. Başka kategori yok. Social kategorisi boş. Sanırım arkadaşı yok diyecektim. Kumsal var. Walter var kardeşi. Romeo var. Sadece bir Lewis diye babasının ya da anasının arkadaşlarından birini tanıyor. Biraz aslında bu jenerasyonda sosyalleşebiliriz. Social'a ihtiyacımız olacak mı bilmiyorum. Benim pantolonum nasıl böyle ön tarafı böyle? Tabii doğru. Çünkü kış mevsiminde, sonbahardayız ve ben kış kıyafeti tasarlamadım. Sadece bir tek ana kıyafetimiz var.
Onu tasarladım sana. Kitap yazma durumumuz nasıl? Şu an %60'ını bitirmiş durumdayız. Evet, bundan sonraki sanırım bu bizim 7. jenerasyonumuz mu oluyor? 8. jenerasyonumuz mu oluyor? Bilemedim, çıkartamadım. Pembeden sonra dediğim gibi şey varmış. Hemen onu da söylüyorum size. Şeftali var. Ondan sonra green, yeşil var. Mavi var. Evet, biz 7'deyiz. 3 tane olmuş oluyor. Tamam, okey. Ay habire de bildirim geliyor. Ne kadar işlek bir akşam. Neyse, 3 tane, yani 7. jenerasyondayız. Ben böyle bir yani 200-300 bölümlük bir şey çıkar diye tahmin ediyorum ama bu bölümün bu basit olması sanırım bizi biraz hızlandıracak gibi. Olsun ama ben yenilenmiş ikinci versiyonu var bu Not So Berry'nin. Oradan devam etme niyetindeyim. Yani 11. 12. 13. jenerasyon olarak. Ki şöyle hemen bakın size şeyimi de göstereyim. Hayat ağacımı da göstereyim. Baya baya bizim böyle güzel bir hayat ağacımız var. Şimdi bizimki Amanda Berry. Ondan sonra Romeo Berry. Romeo Berry'nin babası kimdi? Anneden mi? Bella. Bella mı seçmiştik? Tabii Bella'yı Finn'le evlendirmiştik. Bella'nın babası Matteo. Matteo'nun babası Edward, değil mi? Edward. Tabii Miranda eşiydi. Edward'ın babası anneden Rose. Rose evet. İşan vardı. Rose'un babası tabii ki Lorenzo ile başlamıştık. Lorenzo'nun normal bir eşi vardı aslında Lorenzo'nun. Bakın bu bizim elimizden alınan Isabel. Isabel bile duruyor hala. Ve yine bu uzaylı annemiz yaşıyor gördüğünüz gibi. Bayağı aslında bizim şeyimiz var yani. Böyle bir güzel bir hayat ağacımız var. Tabii çok çocuk tercih etmediğimiz için böyle devam ediyor. Tabii artık top Amanda'da jenerasyon. Bir dakika ya. Kitap yazmışım. Kitap bitti ve yenilendi, görüyor musunuz? Şimdi level 4 olmam gerekiyormuş. Writing yazma yeteneğimde. O totalde 15 saat yaz diyor ve 5 tane iyi kitap yaz diyor. Şimdiye kadar yazdığımız kitaplar demek ki iyi bile değil. Yani öyle alelade kitaplar yazmışız. Hemen bunu da ben vermek istiyorum. Kitaptan başka bir şey çıkıyor mu? Yani yarı kazanç sağlıyoruz ondan. Belki daha sonraki şeylerde daha da yüksek getiriler elde edebiliriz.
Güzel. Şimdi işe gitmek için bir sonraki gün işe gideceğiz. Not start diyor. Çok uykumuz var mı? Var. Bence burada bir nap yapabiliriz. Bir kestirirsek bizi bu zinde tutabilir. Aslında kahve makinemiz de var ve kahve makinesinin içerisinde bir kahve kokuşmuş. Kim yaptı ki kahve? Ben yapmadım mesela kahve. O yapmış gibi gösteriyor. Evet, uyuduk ve bakın kırmızıyken sarı olduk. Bu bizi bu akşam için idare edecektir. Yine gece uykumuzu gece alırız. Ölmüş bir ruhtan bile tebrik alıyoruz iş için. Tamam, kahveyi boşalttık. Şey yapayım. Şu fill report diyor ya. Onu ben bir yerden buluyordum. Kariyerden de herhalde. Hayır, değilmiş. Socialize. Socialize'dan. Aa, bir dakika. Find a şey, kartpostal alıp göndereceğiz. Bu kartpostal alıp göndermek için de şey bulmamız lazım. Mektup arkadaşı bulmamız lazım. Bak, onu unutuyorduk az kalsın. Bu arada ben biraz oyunu yavaşlatayım. Süre çok hızlı akıp gidecek. Bu şey nereden şey yapıyorduk? Web'ten mi? Browse. Aa, evet, bakın fill out reports. Tamam, web'ten işle alakalı bu raporları dolduruyorduk. Just start diyor. İnşallah bu akşam verimli kullanacağız. Düşüp bayılmadan bu şeyi de, günlük görevi de yapabiliriz. Zaten şeyde Fast Speed 2'yu oynuyoruz. Hızlı ilerliyoruz. %25, %25, okey. Şimdi bakayım şu tam ortalandığında %50 olacak mı daily task? Çok merak ediyorum. Ondan sonra cup yatırıyorum ve bu bölümü de böylece tamamlamış olalım. Güzel bir başlangıç oldu. Ben açıkçası bu pembe jenerasyonda sıkılmayacağımızı düşünüyorum. Hızlı ilerleyeceğiz. %50 oldu bile. Hadi bakayım, 75'e doğru gidiyoruz. Bir kere de şunu tamamlarsak çok iyi olur. Bence %75 olmalı şu an. %75 oldu. Ama %100 birisi bir fotoğraf göndermiş ama bakacağım. Ay, telefonunda neler olup bitiyor çok merak ediyorum şu an. Şu bölümü bir an önce çekeyim de %100 olursan canım benim hemen yatağa gidiyoruz. Amanda %100 yaptı. Complete yaptı. Evet, artık Amanda için uyku vakti. Koltuğa gidip kendisi nap yapacak. Ama çünkü sana yatak atamadık. Bu yatak senindir. Burada uyuyabilirsin. Sen uyumaya devam ederken biz de vedamızı yapalım. Efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.